Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün dokuzuncu modül Güvenli Okul ve Okul Güvenliği ile ilgili kırk adet değerlendirme sorusu çözeceğiz. Birinci videomuzda yirmi adet, ikinci videomuzda da yirmi adet olmak üzere toplamda kırk soru olacak. Hazırsanız hemen başlıyorum. Çalışmalar Funda Hocamıza ait. Funda Hocamızın Telegram kanalına açıklamalar kısmındaki link üzerinden de ulaşabilirsiniz. Birinci soru. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi Amerikalı psikolog Abraham Maslow tarafından bin dokuz yüz kırk üç yılında yayımlanmış bir çalışmada ortaya atılmış ve sonrasında geliştirilmiş bir insan psikolojisi te- teorisidir. Bireyin kendini gerçekleştirme aşamasına ulaşabilmesi için mutlaka hiyerarşinin her basamağını tamamlaması gerekir. Maslow teorisine göre aşağıdakilerden hangisi piramidin ikinci basamağını oluşturan temel ihtiyaçtır? Birinci basamakta psikolojik ihtiyaçlar, fizyolojik ihtiyaçlardan bahsetmiş. Üçüncü kısımda ait olma ve sevgi ihtiyacından, dördüncü kısımda değer ihtiyaçlarından ve son kısımda da kendini gerçekleştirmeden bahsetmiş. Peki ikinci basamakta ne vardır? A. Sağlık ihtiyacı, B. Güvenlik ihtiyacı, C. Huzurlu yaşam, D. İş ihtiyacı, E. Barış ihtiyacı. Doğru cevabımız B şıkkı güvenlik ihtiyacı olacaktı. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir okulun öğrenciler için güvenli bir okul sayılabilmesinde temel kriterlerden birisi değildir? A. Öğrencilerin öfkelerini kontrol edebildikleri bir ortam olması. B. Öğrencilerin sosyal becerilerini sergileyebildikleri bir ortam olması. C. Bireylerin birbirlerine saygılı davrandıkları bir ortam olması. D. Bütün öğrencilerin akademik başarılarının yüksek olduğu bir ortam olması. E. Öğrencilerin sorunlarına çözüm bulabildikleri bir ortam olması. Doğru cevabımız D şıkkı, bütün öğrencilerin akademik başarılarının yüksek olduğu bir ortam olması okulun güvenli bir okul olduğu anlamına gelmez. Üçüncü soru, yaşça daha büyük ya da fiziksel olarak güçlü olan çocukların kendilerinden daha güçsüz olan çocukları sürekli olarak hırpalaması, eziyet etmesi ve rahatsız etmesi. Yukarıda açıklaması verilen kavram hangisidir? A. Kabadayılık, B. Zafiyet, C. Zorbalık, D. Vandallık, E. Hırçınlık. Doğru cevabımız C şıkkı zorbalık olacaktı. Dördüncü soru, Atatürk Ortaokulu'nda okulun tüm paydaşları taşın altına elini koymuşlar ve ilk iş olarak birlikte okulun çevre düzenlemesini yapmışlardır.
Okul bahçesinde tehlike arz edebilecek atıklar hizmetliler tarafından toplanmıştır. Bina merdivenlerinin boşluklarına öğretmenler tarafından file gerilmiştir. Öğrenciler sınıflarındaki düzenlemelere yardım etmişler. Okul müdürü ise bakım ve onarım için gerekli malzemeleri temin etmiştir. Yukarıda verilen bilgiler güvenli bir okulun hangi özelliğine örnek gösterilebilir? A. Etkili okul yöneticiliği ve liderliği. B. Samimiyet. C. Saygı. D. İhtiyacı olan öğrencilerin ihtiyaçlarını giderme. E. Sorumluluk duygusunu geliştirme. Doğru cevabımız E şıkkı sorumluluk duygusunu geliştirme olacaktı. Beşinci soru. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi okul güvenliğini bozan unsurlardandır? bir. Nükleer sızıntılar, iki. Trafik, üç. Konserler, dört. Savaş, beş. Bahar şenlikleri, altı. Akran zorbalığı. Özet kısmından bir kısmı okuyarak bu soruyu cevaplamaya çalışalım arkadaşlar. Okul güvenliği, öğrenciler, çalışanlar ve diğer paydaşlar olan veli ve ziyaretçilerin okul ortamında ve yakın çevresinde güvende olmaları, kendilerini fiziksel, psikolojik ve sosyal bakımdan özgür hissetmeleridir. Öğrenci ve okul personelinin okul içinden ya da çevreden kaynaklanan suç, şiddet, saldırganlık, zorbalık, hırsızlık, vandalizm, alkol, sigara ve uyuşturucu madde kullanımı, cinsel ve ırksal taciz gibi istenmeyen davranışlara karşı korunmaları ve okulda bir kriz ortamı yaratabilecek olağanüstü hallerde can güvenliklerinin en üst düzeyde sağlanmasıdır. Olağanüstü halleri de biraz açalım. Bu konuların yanında terörist saldırılar, kimyasal, nükleer sızıntılar, trafik, savaş durumları da okul güvenliğini bozan unsurlar olarak değerlendirilmektedir. Bu anlatımdan yola çıkarak nükleer sızıntılar güvenliği bozar mı? Evet, bozar. Trafik kesinlikle. Konserler hayır. Savaş evet. Bahar şenlikleri hayır. Akran zorbalığı evet. Yani bir, iki, üç, dört tanesi olacaktı. C şıkkı doğru cevabımız. Altıncı soruya geldik. Ortaokul sekizinci sınıf öğrencisi olan Metin, altıncı sınıfta okuyan Cem ile futbol taraftarlığından kaynaklı bir tartışma yaşamıştır. Tartışma bir süre sonra kavgaya dönmüş ve Metin Cem'i aşağılayan sözleriyle hırpalamıştır. Cem bu durum karşısında küçük düşürülmüş ve güçsüz hissetmiştir. Kavganın tarafları bir süre sonra araya girenler tarafından barıştırılmışlardır. Yukarıdaki olayda Metin'in davranışının zorbalık sayılmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Büyük olanın kendinden güçsüze kuvvet uygulaması. B. Olayın bir kereye mahsus olması. C. Cem'in küçük düşürülmüş hissetmesi. D. Kavganın fiziksel olmaması. E. Kavgadan güçlü olanın galip çıkması.
Doğru cevabımız B şıkkı, olayın bir kereye mahsus olmuş olması zorbalık sayılmamasının nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi siber zorbalığın nedenleri arasında gösterilemez? A. Yüksek özgüven, B. Kıskançlık, C. Aile içi sorunlar, D. Popüler olma isteği, E. Cezalandırma arzusu. Doğru cevabımız A şıkkı yüksek özgüven olacaktı. Özet kısmında şöyle bahsetmiştik. Siber zorbalık nedenleri Arıcak'a göre intikam alma ya da cezalandırma arzusu, popüler olma arzusu, aile içinde yaşanan sorunlar, düşük özgüven ya da gerçek dünyada ele edile, elde edilemeyen başarıyı sanal dünyada yakalama arzusu ve kıskançlık şeklinde ifade edilmiş. Yani burada bahsi geçen yüksek özgüven değil, düşük özgüven olacak. Sekizinci soru. Elif internette oynadığı bir online oyunda başka bir oyuncunun sözlü tacizine uğramıştır. Çaresizce kullandığı bazı savunma sözleri ters tepmiş. Bu kez zorba oyuncu Elif oyunu her oynadığında onu bulup tehdit etmeye başlamıştır. Elif sonunda durumu ailesine bildirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumda Elif'in ailesinin yapması gereken öncelikli eylemdir? A. Teknolojik uygulamalara şifre koymalı. B. Zorbalığa kişisel yolla cevap vermeli. C. Elif'in oyun oynamasını yasaklamalı. D. Zorbalığı ilgili makamlara bildirmeli. E. Elif'in yerine oyuna katılarak zorbayla konuşulmalı. Doğru cevabımız D şıkkı, zorbalığı ilgili makamlara hemen bildirmek gereklidir. Dokuzuncu soru. Günlük hayattan kopacak kadar internette vakit geçiren internet bağımlılarına sıklıkla rastlanmaktadır. Bu tür rahatsızlığa sahip kişilerde bedensel, sosyal ve psikolojik sorunlar oluşabilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi internet bağımlılarının bedensel sonuçlarındandır? A. Kendinden şüphe duyma. B. Yalnızlaşmanın başlaması. C. Ev işlerini bırakma. D. Kan dolaşım bozuklukları. E. Depresyon. Doğru cevabımız kan dolaşımı bozuklukları olacaktı. Onuncu soru. Ülkemizde en yoğun göçmen girişi hangi yıldan sonra yaşanmıştır? A. iki bin on bir, B. iki bin on, C. iki bin dokuz, D. iki bin on beş, E. iki bin on yedi. Doğru cevabımız A şıkkı iki bin on bir olacaktı. on birinci soru. Bir ailenin sabah kahvaltısına ait bu görsele ait göre ebeveynin aşırı teknoloji kullanımına karşı hangi rolü ihmal ettiği söylenebilir? Bu görselden yola çıkarak masa başında oturan insanlar, veliler ve çocuklar hepsi tablet, bilgisayar, telefona bakıyorlar. A. Koşulsuz sevgi gösterimi. B. Saygılı davranma. C. Çocukların arkadaş çevresini tanıma. D. Sanat ve spora yönlendirme. E. Doğru rol model olma.
Doğru cevabımız E şıkkı doğru rol model olma olacaktı. Çünkü bir ebeveyn eğer doğru model olursa çocuklar da onu takip ederler. Burada yanlış model olma söz konusu. on ikinci soru, aşağıdakilerden hangisi dijital bağımlılıkların önlenmesinde okulun rolleri arasında gösterilemez? A. Önleyici programlar yürütme. B. İnternet kullanımına göre sınırının getirilmesi. C. Yaratıcı ve keşfedici grup lider faaliyetlerine e, teşvik etme. D. Atölye ve seminer çalışmaları düzenleme. E. Akran ilişkilerinin ince, in, incelenmesi. Doğru cevabımız B şıkkı internet kullanımına süre sınırının getirilmesi dijital bağımlılıkların önlenmesinde okulun rolleri arasında gösterilemez. on üçüncü soru. Chipa, Rodriguez ve Lanier dijital bağımlılıkların önlenmesinde okul psikolojik danışmanlarına, rehber öğretmenlere yönelik bir model önermişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu modelin basamaklarından biri değildir? A. Aile ve topluma yönelik seminerler düzenlenmesi. B. Tüm okul çapında eğitim. C. Klinik çalışmalar yapılması. D. Önleyici çalışmalar yapılması. E. Kaynaklar hazırlanması. Doğru cevabımız C şıkkı klinik çalışmalar yapılması olacaktı. Özet kısmında bununla ilgili şöyle bir bilgi vermiştik. Chipa, Rodriguez, Lanier dijital bağımlılıkların önlenmesinde okul psikolojik danışmanlarına, rehber öğretmenlere yönelik bir model önermişlerdir. Bu modelde basamaklar şu şekilde ilerliyordu. A. Profesyonel gelişim. İkinci basamakta okul danışmanlarının konu ile ilgili yeni eğitimleri takip etmeleri ve profesyonel olarak kendilerini bu alanda geliştirmeleri yer almaktadır. B. Tüm okul çapında eğitim, okul psikolojik danışmanları dijital bağımlılıkla ilgili tüm okul personeli bilgilendirmeli, eğitimler, eğitimler düzenlemelidir. C. Aile ve toplum eğitimi, aile ve topluma yönelik atölye çalışmaları, seminer ve eğitimler bu modelin dördüncü basamağını oluşturur. D. Öğrenci değerlendirmesi, öğrencilerin birçok test, çeşitli araçlarla internet bağımlılığı açısından değerlendirmesini içerir. E. Önleyici çalışmalar, grup danışmanlığı, bireysel danışma, sınıf rehberliği gibi etkinliklerle öğrencilere yönelik dijital bağımlılıkla önleyici çalışmalar yapmayı içerir. F. Kaynaklar, okul psikolojik danışmanları aileler ve topluma yönelik çeşitli kaynaklar hazırlayabilirler ve ya da var olan kaynakları onlarla paylaşabilirler demişti. Bu şekilde basamaklardan oluşuyordu model. Bu bahsedilen modelde C şıkkı klinik çalışmaların yapılması ile ilgili bir bilgi yoktu. on dördüncü soru, oyun bağımlılığı ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Her oyun bağımlılık yapabilir. B. Her oyun her bir bireye aynı etkiyi yapmaz. C. Erkekler kızlardan iki kat daha fazla oyun oynamaktadırlar. D. Her oyun zararlı olmaz ve sağlıksız da değildir. E. W H O oyun bağımlılığını hastalık olarak sınıflandırmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü oyun bağımlılığını hastalık olarak sınıflandırmaktadır.
Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Her oyun bağımlılık yapmaz diye özet kısmında da bahsetmiştik. on beşinci soru. Yabancı uyruklu öğrencilerin uyum ve entegrasyonunun önünde bazı engeller vardır. bir. Dil sorunu, iki. Çocuk işçiliği, üç. Doğal afetler, dört. Sosyal bilgi uygunluğu, beş. Asimilasyon endişesi. Yukarıda verilenlerden hangileri bu engellere örnek verilebilir, gösterilebilir diye sormuş sorumuzda. Özet kısmında bununla ilgili şöyle bir bilgi vermiştik. Yabancı öğrencilerin uyum ve entegrasyonuna engel olan en önemli sebepler. Birinci sırada dil sorunu, ikinci sırada sosyal bilgilerin eksikliği, üçüncü sırada psikolojik, sosyal ve fiziksel okul güvenliği sorunu, okulu terk etme bir diğer sorun, yönetici ve öğretmenlere oryantasyon eğitiminin verilmesi, meslek eğitimi, kültürel ayrımcılık ve asimilasyon endişesi, maddi yetersizlikler ve çocuk işçiliği olacaktı. Buradan bakacak olursak dil sorunu var, çocuk işçiliği var, asimilasyon endişesi var. Doğal afetler burada bahsedilmemiş. Sosyal bilgiler uygunluğu demiş. Burada uygunluk değil, eksikliğinden bahsedilmişti. Yani bununla ilgili bilgilerin vatandaşlık bilgisi, sosyal bilgilerin eksikliğinden bahsedilmişti. Doğru cevabımız bir, iki ve beş olacaktı. Yani C şıkkı doğru cevabımız bu soruda. on altıncı soru. Yukarıda tanımlanan kavram hangisidir? Yaşam alanını kalıcı veya geçici biçimde değiştirmek için yapılan bireysel ya da kitlesel harekettir. A. Tatil, B. Transfer, C. Asimilasyon, D. Göç, E. Sığınmacılık. Doğru cevabımız D şıkkı göç olacaktı. on yedinci soru. Ebeveynler ve yakın çevre çocuğa aktarılan bilgilerle çocuğun temel bilgisini sırt çantasındaki haznesini oluştururlar. Kültürel bagajı olmayan yani sırt çantası boş olan bir öğrenciye eğitim vermek oldukça zordur. Bir öğrencinin sırt çantası olarak tabir edilen bu temel bilgi birikiminin oluştuğu yaş aralığı aşağıdakilerden hangisidir? A sıfır iki, B sıfır beş, C iki dört, D sıfır on, E bir altı. Doğru cevabımız B şıkkı sıfır beş yaş olacaktı. on sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi yirmi birinci yüzyıl eğitim konseptinde eğitimcilerin rolleri arasında değildir? A. Sorumluluk taşımalı. B. Yenilikçi araştırmacı olmalı. C. Geri dönüş sağlayabilmeli. D. Dengeli ve adil olmalı. E. Her konuda bilgi sahibi olmalı. Doğru cevabımız E şıkkı her konuda bilgi sahibi olmalı değildir. on dokuzuncu soru. Thomas yıllar önce eğitim için Türkiye'ye gelmiş ve ülkemizi çok sevmiştir. Okul bittiği zaman da ülkemizde yaşamak için vatandaşlık almıştır. Kim? Thomas. Müslüman olmuş. Adını Mustafa olarak değiştirmiş ve ülkemizin kültürüne tamamen adapte olmuştur. Thomas'ın yaşadığı bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek gösterilebilir? A. Sosyal uyum, B. Asimilasyon, C. Psikolojik uyum, D. Deformasyon, E. Obsesyon. Doğru cevabımız B şıkkı asimilasyon olacaktı.
Bu videonun son sorusu sosyal çevre, aile ve okul unsurlarından oluşan ve bireyin kendisini güvende hissedebilmesi için gerekli olan sağlıklı ortamı ifade eden bir kavramdır. Bu kavrama son zamanlarda sanal dünyada ilave edilmiştir. Yukarıda bahsedilen kavram hangisidir? Sosyal çevre, aile ve okul deyince ne aklımıza geliyordu arkadaşlar? A. Altın üçgen, B. Özel ittifak, C. Altın ortam, D. Sırf sırt çantası, E. Entegrasyon. Doğru cevabımız A şıkkı altın üçgen olacaktı. Bir sonraki videoda da kalan yirmi soruyu işleyeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar.